Efendim merhabalar. İki farklı kaosla karşı karşıyayız. Biri içeride vuku buluyor, Türkiye'de, diğeri ise Nepal'de. Nepal'den gelen görüntüler çok enteresan. Ülke başkanının sarayını tamamen yaktılar. Polisler göstericilere teslim oldu. Bakanlara meydan dayağı çekildi. Hatta bazılarına linç yapıldı. İbretlik kaçanların fotoğrafları, kaçmaya çalışanların fotoğrafları, ilginç kaçış hikayeleri hepsi birbirinden ibretlik. Bunlardan hiçbir şey olmaz denilen Z kuşağı ülkeyi yakıyor. Cayır cayır yakıyor. Nedenlerine geleceğim, Nepal'i anlatacağım. Ama içeride de bir kaos var. İçerideki kaos yargı kaosu. Şu dönem sarayla işbirliği içinde roller oynayıp modern devleti, demokrasi ve hukuk devletini askıya alan tüm yargıçlar, Türk siyasi tarihinin darbeler dahil olmak üzere en büyük suçunu işliyorlar ve bu ülkeye en büyük kötülüğü yapıyorlar. Bu kötülüğün ne kadar büyük olduğunu kendileri de aynı hukukla yargılanmaya başladığı zaman anlayacaklar. Şu an güç ellerinde oldukları için, kendilerini yarı tanrı gibi hissettikleri için onlara hiçbir şey olmayacağı kanaatiyle yaşıyorlar. Sadece bizim yaşadığımız dönemde kaç tane bu tür ülkesini yönetmeye çalışan aktörün aynı kanunlarla yargılanmaya başladığı zaman feryat figan ettiğini şöyle bir gözlerinizin önünden geçirin. İsimlerini anmayacağım, zikretmeyeceğim. Burayı makaslayıp kesip bak yine tehdit cümleleri kuruyor demesinler diye. Tehdit değil, uyarıyorum. İnsan gibi şu ülkeyi çağdaş, modern, evrensel değerler çerçevesindeki hukukla yönetin. Siz de rahat edin. Çoluk, çocuk ve torununuza rezil bir soyadını miras olarak bırakmayın. İsimleriniz akademik çalışmalarda geçecek. Ey yargıçlar! İsimleriniz akademik makalelerde, doktora tezlerinde zikredilecek. Kuşaklar boyu bu ülkeye yaptığınız, yaşattığınız kaos anlatılacak. Sadece C H P kongresinden bahsetmiyorum. Bugün birkaç tane parti mühürsüz oy pusulaları kullanıldığı iddiasıyla iki bin on yedi referandumunda alınan sonucu yerel mahkemelere taşıdılar. Normal değil, değil mi? Değil. Ama siz bunu normalleştirdiniz. Yani Türkiye'de yargıya tam hükmettiğiniz için size bir hiçbir şey olmayacağını düşünüyorsunuz ama açılan dosyalar bir gün tekrar açılma ihtimali olacağı için, yani bir gün yargıdaki gücünüz bu kadar sizin elinizde olmayacağı günlerin geldiği zaman çok acayip bir kaos olacak ülkede. Bu ne demek? Düşünün, Cumhurbaşkanlığı sisteminin iptal edildiğini düşünün. İmzalanan anlaşmalar, Erdoğan'ın oynadığı roller, aldığı kararlar, Büyük bir kaosa sürükleniyor Türkiye. Ben hep size hangi terimi kullanıyorum? Türkiye demokrasi ve hukuk devletini bir tarafa bırakın. Modern devlet yapısından uzaklaşmaya başladı. İlkel bir kabile devleti seviyesine inmeye başladı karar alma süreçleri. Şu kaosa bakın. Şu kaosa bakın. Yargı eliyle oluşturulan şu kaos ve arkasından gelen zincirleme kaoslara bir bakın. Bu eğer Asliye Hukuk Mahkemesi Y S K denetiminde yapılmış bir kongrenin iptaline karar verebiliyorsa, ki vermemesi lazım. Bunların hepsi Y S K'nın tasarrufundadır. O zaman referandumu da iptal edebilir. Daha negatif bir şey söyleyelim. Muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı seçildi diyelim. Çıktı. Bir Asliye Hukuk Mahkemesi onu iptal edip farklı bir karar alabilir. Yani, yani dünyada sokaklara düşmüş ve karışmış toplumlara doğru sürükleniyor Türkiye. Hem de yargı eliyle yapılıyor bu. Allah'tan Y S K ara sıra dengeleyici bazı şeyler söylüyor. Onların da ne kadar demokrasi ve hukuktan yana olduğunu bilmiyoruz. Hepsi saray tarafından atanmış sonuç olarak. Ama demokratik rekabet kanallarının tamamen kapatıldığı, kayyım siyasi işbirlikler, çoğunculuğun tasfiye edildiği, mühendislik girişimleriyle şekillendirmeye çalışan toplumlar bir yerde patlak veriyor. Arkadaş, askerin, silahın, paran, topun, tüfeğin, medyan, tüm kurumlar emrinde, muhalefeti yenemiyorsun. E ne yapalım biz halk olarak, gelip muhalefetin ellerini bağlayıp senin altına yatıralım, çık üstüne mi diyelim? Böyle bir şey mi istiyorsunuz? Yargının şu anda yapmaya çalıştığı şey bu. Bu toplumu nereye sürüklediğinizin farkında mısınız? Bu, bu tür siyasal mühendisliklerle sıkıştırılan toplum, rekabetin tamamen ortadan kaldırıldı. Bakın, eşit olmayan şartlarda adamlar sizinle yarışıyorlar senelerdir. Senelerdir. Devlet kanalı, harcadığınız paralar, reklamlar, istihbarat, her şey emrinizde, yenemiyorsunuz. İstanbul'da yenemediniz, Ankara'da yenemediniz, Türkiye'de de yenemeyecek seviyeye geldiniz. Ne olacak? Tüm gücünüzü kullandığınız halde, yani eşit olmayan şartlarda adamlar sizle rekabet edip seçip kazanmayı da kabul ediyorlar. Ama siz hayır, bu iş artık masa başında kararlaştırılacak ve hakimlerin dediği olacak, halkın dediği olmayacak mı demek istiyorsunuz? Hakimler halkın adına hüküm verirler.
Halka rağmen hüküm vermezler. Halkın inisiyatiflerini, tercihlerini ortadan kaldırıp rekabeti tamamen yok edecek hakimler. Siz bu ülkeye, Cumhuriyet tarihi demiyorum bakın, bu topraklar üstünde yaşadığımız tüm süre tarihinde yapılmamış bir kötülüğü yapıyorsunuz. Zira siz milli birlik ve bütünlüğü parçalayan, ülkenin bir kısmını diğer kısmına esir etmeye çalışan kararlar alıyorsunuz. Bunlar, bakın uzatmayacağım. Gidin. Çok samimi söylüyorum. Cübbenizi çıkartın. Pazarda limon satın. Bunları yapmayın. Çok pişman olacaksınız. Zafer kazansanız da çok pişman olacaksınız. Netice elde etseniz de çok pişman olacaksınız. Ülkeyi dönülmez bir kaosun içine soktunuz. Meşruiyet krizine sürüklenen rejim mi dengeleyecek bir kurum yok. Ara aktörler yok. Yargı yok. Yok oğlu yok. Bu ne demek? Hiçbir fren sistemi yok. Checks and balance dediğimiz. Denge ve denetim mekanizmalarının tamamı yok edilmiş ve hukuksuzluğun normalleştirildiği ve bunun hukuk diye pazarlandığı bir ülkede yaşıyoruz. Devleti yönetenler de çıkıp diyor ki paşa paşa hukuka uyacaksınız. Hukuk kararları en önde gelen ceza hukukçuları bunların hukuki olmadığını, ki siz de uymuyorsunuz. Anayasa Mahkemesi kararlarına uymuyorsunuz. Ahim kararlarına uymuyorsunuz. Yani siz başlattınız hukuka uymamayı. Ve alınan kararlar hukuki değil. En son bu ilk yorumda ben o cümleyi kullanmıştım. Bu hukuki bir karar değil diye, siyasi bir karar. Yargıtay Onursal Daire Başkanı Hamdi Yaver Aktan da bugün bir açıklama yapmış. Kılıçdaroğlu'nun geri dönmesi hukuken olanaklı değil, mümkün değil. Kongre başladığında eski yönetimin işi biter, görevi biter, bir daha göreve getirilemez. O an bitmiştir, kongre başladığı an. Seçim kurulunun eski yönetime görev, görev verme yetkisi yoktur. Yani bunlar Y S K'nın işi. Çapsız avukatlıktan devşirme, parti kimliğiyle yerel mahkemelerde yargıç olmuş adamların alabileceği entelektüel kararlar değil. Hayatlarında devlet felsefesi, seçim felsefesi, siyasal sistemlerle alakalı üç tane eser okumamış adamların alabileceği kararlar değil. Zaten onun için mahkeme mahkeme gezmiş bu kararları aldırabilmek için. İstanbul C H P kayyumunu kastediyorum. Peki tüm bunlara rağmen Kılıçdaroğlu ne yapacak? Kılıçdaroğlu bu tarihi kaosun bir payandası, hatta akümülatörü oldu. Normal şartlar altında hukuki olmayan göreve getirilmesinin kesinlikle tartışılmaması bile gereken bir aktör. Şayet böyle bir şey olmuş olsa, Y S K birini o partinin başına atayacak olsa o eski yönetim olmamalı.
Eski yönetimin işi kongre başladığı dakika bitmiş. Ama kulis bilgileri, ki bunlar artık somut verilere dayalı kulis bilgileri, bunların iktidara, partinin iktidarına gelecekleri, partiyi ele geçirecekleri, ondan sonra yirmi bir Eylül'de yapılması tasarlanan kurultayı kesinlikle yaptırtmayacakları. Burada dedim ki bu kararı alacaklar. Ya nasıl olur hukuki? Hukuk mu kaldı ki bana hukuki soru soruyorsunuz? Genel başkanı azlederken tüm delegeleri de azlettik şu gerekçeyle deseler. Uyduruk tamamen, yargıda hukukta olmayan bir şey. Ne yapacaksınız? Yani bugüne kadar geldikleri ve aldıkları kararlar hukuki kararlar mı ki? O ekip, Kılıçdaroğlu'nun ekibi gerçekten de mahkemeden görev almak için ağızlarının suyu akıyor. Dört koldan o tarihi bekliyorlar. Kurultayı yaptırmayacaklar. Hedef Cumhuriyet Halk Partisi'ni bölmek. Tüm maddi imkanlarını almak, Özgür Özel ve arkadaşlarını beş kuruşsuz sokağa bırakıp sıfırdan başlamalarını sağlamak. Tüm planları bu. Ve üç beş puan kopartsak bile zaten C H P ilk defa A K P'yi üç beş puan geçti. A K P'yi tekrar birinci parti yapmak. Kılıçdaroğlu şu anda A K P'yi tekrar birinci parti yapmak için rol oynuyor. Bakın bu sadece şahsi ve siyasi bir hırsla izah edilecek bir tablo değil. Aklı başında hiç kimse bunu yapmaz. E bu adam deli değil, aklı da başında. Bunu, bunu çözmemiz gerekiyor. Kılıçdaroğlu'nun içine düştüğü bu rezil durumun temel motivasyonu ne? Kılıçdaroğlu'nun bu planları yetmiyormuş gibi dün Türkiye Gazetesi ile tehdit ettikleri Özgür Özel'i Selahattin Demirtaş yapma tehdidini bugün Akit gazetesiyle tekrarlamışlar. Yani özetle şunu söylüyorlar: senin bu cesaretin bize sökmez. Biz yargıçlarla, hakimlerle bize karşı direnen, puan kazanan, aday olan, seçilme şansı olan herkesi telef edeceğiz. Türk basın tarihi adına da tarihimizin en utanç verici başlıklarının, manşetlerinin atıldığı bir dönemde geçiyoruz. Ne kadar utansak onlar adına o kadar az. İki konuyu Nepal'le birlikte hızlı bir şekilde yorumlayıp bitirmeye çalışacağım. Beykoz Belediyesi'nden bir haber geldi. Biliyorsunuz belediye başkanı tutuklu. Bir başkan vekilini seçtiler C H P saflarından. Bu başkan vekili iki meclis üyesiyle birlikte istifa edip A K P'ye geçme kararı aldı. Yani A K P kayyım atayamadığı yerlerde C H P'lileri bir şekilde devşirerek, ne dediler bu kadına bilmiyorum. Gel biz seni aday göstereceğiz, seni burada paraya boğacağız, halk seni sevecek, başarılı olacaksın. A K P'li belediye başkanı ol. Yani halk Beykoz'da C H P'yi seçmiş, yargı kararı, kararı ile ve devşirilmiş birkaç C H P'li ile birlikte belediye A K P'ye geçmiş oldu. Yani sandıkta kaybettiklerini masa başında kazanmaya devam ediyorlar. Senelerce seçildikçe milli irade diye ağlaşan, bağıran, meydanları inleten, sesleri çok gür çıkan adamlar artık yargı iadesi diyorlar. Yargı iadesiyle halkın iradesini gasp ediyorlar. Nepal'de saray yandı. Nepal'in milli geliri çok düşük. Geçmişte de iki tane yanılmıyorsam böyle bir halk kalkışması ve devrimi var. Yani idmanlı bir millet. Milli gelirleri bin beş yüz dolar civarında, çok çok düşük. Ve sosyal medyayı yasakladılar. Halk tepki, gençler tepki vermeye başlayınca internet bant daraltmasına gittiler. Twitter'ı, YouTube'u, şunu bunu kapatmaya çalıştılar. Z kuşağı da eline sopayı aldı. Sarayları, bakanlıkları bastı. Hepsini hizaya çekti. Meydan dayağı attı, sarayı da yaktı. Dedi ki buyurun alın bakalım. Yani şunu söylememiz gerekiyor. Sıkıştırılan halklar nefes alamayınca, artık ellerinde kaybedecekleri hiçbir şey kalmayınca karar alıcılara şunu söylüyorlar. Çoktan çok, azdan az gider. Evet, bu Erdoğan'ın lafıydı. Bunu ara sıra zikredeceğim. Ona ve şu anda beni İletişim Başkanlığı'nda izleyen, dinleyenlere hatırlatmak için. Lütfen insanları çaresiz bırakacak kararlara destek vermeyin. Bu ülkeye yapılacak en büyük kötülüğü yapıyorsunuz. Bundan sonra ne olacağını bana soruyorsunuz ya. Bundan sonra ne olacağını Erdoğan da bilmiyor. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.